Biraz daha değişiklik olsun arkadaşlar. Biraz da farklı şeylerden bahsedelim. Seramızda kavun ve karpuz beraber arkadaşlar. Hiçbir mahsuru yok. Yan yana olmasının hiçbir zararı yok arkadaşlar. Çünkü kavun ip alınacak, karpuzumuzsa alınmayacak arkadaşlar. Kavun karpuzumuzu gölgeleme görevi de göreceği için ilerleyen dönemlerde meyvenin güneş yanından etkilenmesini de önlemiş olacak kavun. Hem artı bir geliri var hem de karpuzlarımızı gölgeleme yapacağı için o yönden de çok önemli görevi var kavunlarımızın arkadaşlar. Dikileli bir ay oldu arkadaşlar. Ocak ortaları gibi dikim yapıldı. Havaların soğuk gitmesine nazaran bitkimizin gelişiminde problem yok. Yaklaşık bir dönüm bir seramız arkadaşlarım. Cam sera. Üzerinde naylon var ama. Sobalarımız kuruldu. Soğuk dönemlerde yakılacak. Yakıldı da. Çok büyük bir problemimiz de yok. Kavunda karpuza göre biraz daha fazla trips problemi olur arkadaşlar. Karpuzda olmaz diye bir şey yok. Karpuzda da olur. Özellikle yaprak biti karpuzumuzdaki bu bitkimizde de var yaprak biti. Karpuzda biraz daha fazla yaprak biti. Kavunda da trips problemi biraz daha fazla olur arkadaşlar. Onun dışında da özellikle aşısız karpuzlarda ki bu karpuzumuz aşısız arkadaşlar. Fusarium, verticillium problemi her zaman başımızı ağrıtır. Ne zamanki bitkimiz verime yattı, o andan itibaren kendisini belli eder. Verticillium ve fusarium. Biz de onun için önlemimizi çok öncesinden alıyoruz arkadaşlar. Aldırıyoruz da üreticilerimize. Göründüğü gibi bitkimizin gelişiminde bir sıkıntı yok. Kollar atmaya başladı. Zaten havaların da ısınmasıyla beraber bu hızlı bir şekilde gelişecek. Aşağı yukarı 15-20 gün sonrasında bu aralarda neredeyse yürüyemez pozisyona geleceğiz arkadaşlar. Güçlü geliyor bitkimiz. Kolları da güçlü geliyor. Birden fazla kol. Bu iştahın belirtisi. Kök sisteminin güçlülüğünün belirtisi.
Tabii ki karpuzumuzun da kendine göre bakımı var. Biz de gübrelememizi ona göre yaptıracağız arkadaşlar. Çok şımartmadan verime yatırmak amaçlı gübrelerimize başladık zaten. Devam edeceğiz arkadaşlar. Özellikle aşısız olmasının sebebi arkadaşlar tüketimde tüketicilerin özel istekleri, aşılı olmaması. Arkadaşımız birkaç senedir bu işi yapıyor. Tercih sebebi tüketicilerden aşısız olması. Kabak tadı çıkar diye bir şey var. Çıkıyor da. Çünkü meyveler olgunlaşmadan erken döneme pazara sunulduğu için bu problemler oluyor arkadaşlar. Göründüğü gibi genel anlamda bahçemizde bir sıkıntı yok. Gayet güzel de üreticimiz hem üstünü hem tabanını malçlamasını yapmış. Bu hem güneşten koruyacak arkadaşlar hem de soğuktan koruyacak bahçemizi, bitkilerimizi. Tabii ki ilerleyen dönemlerde buradan da meyveli ve meyveye yatmış durumdayken de paylaşımları sizinle yapacağız arkadaşlar. Kalaycı tarım, muz, karpuz, domates, salatalık, biber, avokado, mango ayrımı olmaksızın ziraat mühendisinin gereğini yapıyor arkadaşlar.